Basamak çözümlemenin son videosundayız. Önemli sorular çözeceğiz arkadaşlar. Basamak çözümlemede özellikle son yıllarda okuduğunu anlama ve doğru okuma ile ilgili sorular var karşımızda. O soruları hep beraber çözeceğiz. Ben kamu personeli seçme sınavına hazırlanan her adaya diyorum ki sevgili arkadaşım mutlaka düzenli bir okuma saatin olsun. Peki ben böyle söylerken onların tepkilerine, hocam ben kitap okumasam da ya da bir okuma saatim olmasa da acaba paragraf mı çözsem, zaman kaybı mı bu diyor kendisi. Sevgili arkadaşım, istediğin kadar paragraf sorusu çöz. Eğer doğru okumayı, okuduğunu doğru anlamayı beceremiyorsan soru çözmekle bunu halledemezsin. Bunu bir kere bir kenara yaz. Şimdi gelin hep beraber basamak çözümlemede 11. soruyla kaldığımız yerden devam edelim. 3 basamaklı bir sayının yüzler basamağındaki rakam 2 arttırılır, onlar basamağındaki rakam 3 azaltılır ve birler basamağındaki rakam 4 arttırılırsa sayı kaç artar? Hemen 3 basamaklı bir sayı aldım. ABC 3 basamaklı sayısı. Ben bunun yüzler basamağını, onlar basamağını ve birler basamağını gördüm. Yüzler basamağındaki rakamı 2 arttırıyorum. Onlar basamağındaki rakamı 3 azalttırıyorum. Birler basamağındaki rakamı 4 arttırıyorum. Harika şeyler yapıyorum. Diyorum ki eğer 2 arttırırsam yüzler basamağında olduğu için 2 çarpı 100 kadar artar. Eğer 3 azaltırsam 3 çarpı 10'dan 30 kadar azalır. Eğer 4 arttırırsam 4 çarpı 1'den 4 kadar artar. 200'den 30 çıktı 170. 4 daha kaç etti arkadaşım? 174 etti. Sabahın bu saatinde hepinize bir çiçek gönderelim. İki gözümün çiçekleri. Şimdi 12. sorudayız. Özel bir sorudur. Hatta sana şöyle söyleyeyim, bunu yıldızlayabilirsin. Sınava girmeden önce tekrar etmen gereken sorular arasına alabilirsin. İki basamaklı XY doğal sayısının birler basamağındaki rakamı x kadar arttırıldığında elde edilen iki basamaklı sayı ile XY doğal sayısının onlar basamağındaki rakamı y kadar arttırıldığında elde edilen iki basamaklı sayının toplamı 87 olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Hocam sen ne yapıyorsun? Diyorum ki burada klasik bir soru vardı. Bir tık zorladık, buraya geldik. Aslında bu soru zor değil. Ama okurken o kadar dikkatli okuyorum ki senin de sınavda aynı şekilde dikkatli okumanı istiyorum. Okumak gerçekten bizim için önemli sevgili arkadaşım. Doğru okuyacağız. Yüce Yaradan boşu boşuna bize ilk olarak oku demedi. Çünkü okursan her şeyi çözebiliyorsun. İki basamaklı XY doğal sayısını aldım.
Bize diyor ki birler basamağındaki rakamı x kadar arttırıldığında. Şimdi bu birler basamağında y var. Birler basamağındaki rakamı 1 kadar arttırdığında 1 artar. 2 kadar arttırdığında 2 artar. 3 kadar arttırdığında 3 artar. X kadar arttırdığında x artar. Elde edilen iki basamaklı sayı ile, yani bununla yine xy iki basamaklı sayısının onlar basamağındaki rakamı y kadar arttırıldığında, şimdi onlar basamağında 1 arttırıldığında 10 kadar, 2 arttırıldığında 20 kadar, 3 arttırıldığında 30 kadar, y arttırıldığında y çarpı 10'dan 10y kadar arttırılmış olur. Elde edilen iki basamaklı sayının toplamı, bu ikisinin toplamı kaçmış arkadaşlar? 87. Muhteşem bir soru ve hemen söylüyorum. Diyorum ki 10x artı y artı x artı 10x artı y artı 10y eşittir 87. Basamağımızı çözümledik. Şimdi 10x, 1x daha kaç etti? 11x. 10x de burada 21x. 1y, 2y, 10y burada. 12y. Hayda, ne işin var çayda? Şimdi ne yapacağız? 21x artı 12y eşittir 87 ifadesinde x'e ve y'ye değer vereceğiz. Nasıl mı? Hemen söylüyorum. Hocam çok zor değil, rahat ol. Söyleyeceğim sana. Şimdi mesela ben söylüyorum, diyorum ki x'e veya y'ye hangisine verirsem 1 verdim. 87'den 21 çıkarsa 7'den 1 çıktı 6, 8'den 2 66. 66 12'ye bölünmez. Dolayısıyla 1 olmaz. Şimdi 2 verdim. 2 çarpı 21 42'dir. 87'den 42'yi çıkartıyorum. 7'den 2 çıktı 5. Zaten sonu 5 olduğu için o da 12'ye bölünmez. Bak denemekten vazgeçme. 3 verdim. 21 çarpı 3 kaç etti? 63. 87'den 63 çıkınca kaç kaldı? 24. O zaman 12 ile neyi çarparsan 24 eder? 2. Demek ki x'in alacağı değer 3'tür. Y'nin alacağı değer 2'dir. Bize de x ile y'nin çarpımını sormuş. 3 çarpı 2'den kaç etti? 6'dır. Bu soruya dikkat et. Bu soru sınavda karşına farklı bir şekilde gelebilir. O yüzden epeyce 2024 KPSS yazabilirsin. Her bir rakamı, yine muhteşem bir soru çözüyoruz. Her bir rakamı 6'dan küçük olan 3 basamaklı bir doğal sayı rakamlarının toplamına tam bölünmektedir. Şimdi bir ABC doğal sayısı aldım ve unutma A artı B artı C'nin hepsi de 6'dan küçük. Bunu niçin söylediğini söyleyeyim sana. Rakamlarını arttırınca birazdan 4, Yani rakam olmaktan çıkmasın diye. 6 artı 4 10 eder. 10 diye bir rakam yok. O zaman soru amacının dışına taşar. Şimdi bu 3 basamaklı ABC sayısı, 3 basamaklı ABC sayısı rakamlarının toplamına ne yapıyormuş? Tam olarak bölünmektedir. Bana diyor ki bu sayının her rakamı kaç arttırıldığında? 4 arttırıldığında. Şimdi ben şöyle söylüyorum. ABC sayısı değil miydi? Yüzler, onlar, birler miydi? Her birini 4 arttırıyorum. 400 artar, 40 artar, 4 artar. Toplamda ne kadar arttı? 440 arttı. Dikkat et. Bak şimdi öyle bir hareket yapacağım ki başka bir yerde bulamazsın. Yoksa soruyu okur okur çözemezsin. Bu sayının her rakamı 4 arttırıldığında elde edilen sayı yine rakamları toplamına tam bölünebilmektedir. Yani şöyle oldu. ABC artı 444 sayısı da A artı B artı C artı her bir rakamı 4 arttırdığın için 4 kere 3'ten 12 arttı. Yine bu da tam bölünebiliyorsa bunu sağlayacak tek durum şudur. ABC A artı B artı C'ye tam bölünüyordu. O zaman 444 de 12'ye tam bölünmeli ki bu ikisinin toplamı rakamları toplamına tam bölünsün. Şimdi 444'ü 12'ye bölüyorum. Efendim kaç defa var? 3 defa olsa 36. 14'ten 6 çıktı kaç? 8. 84'te kaç defa? 7. Ve demek ki arkadaşlar bunun bölümü kaçmış? 37'ymiş. Bölünebilmekte ve aynı bölümü vermektedir. Bize de kimi sormuş? Bölümü sormuş. Bu çok güzel bir basamak çözümlemeyle bölmenin iç içe girdiği, ÖSYM'nin de artık çok sevdiği muhteşem sorulardan biri. Gelin tahtamızı silelim, kaldığımız yerden devam edelim ama bir ayrıntıya dikkat. Uzun uzun başlıklar içerisinde kısa çözümlerle soruları çözebilirsiniz. Yeter ki okuduğunuzu doğru okuyun. Kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Dikkatli okuyacağız, dikkatli çözeceğiz. Çünkü 14. soru da muhteşem bir soru. 4BB 3 basamaklı sayısı ile hemen bize diyor ki AA 6 3 basamaklı sayısını topladığında bütün mesele, bak burayı kırmızıyla gösteriyorum. Doğal sayıları topladığında onlar basamağı ne olacak? 0 olacak. Ve diğer rakamların da ne olmasını istiyor? Çift olmasını istiyor. Senaryo çok güzel. Muhteşem bir film çekmişler. Şimdi biz de filmi keyifle izliyoruz. Bakın ne olacak? A ve B'nin hepsi sıfırdan başlayıp nereye kadar olan? Sıfırdan başlayıp 9'a kadar olan rakamlardır. Tek tek yapacağım arkadaşlar. Bir kere şunu bilin. Biz A'ya 0 veremeyiz. O yüzden onu zaten dikkate alamıyoruz. Çift olabilmesi için, bak çift olabilmesi için buradakinin.
Ve B ile A'yı topladığımızda 0 olabilmesi için bu ikisine dikkat ediyoruz. Bütün mesele bundan ibaret. Abicim diyorum ki çift olabilmesi için B'ye en az 2 verirsin. Bakın B'ye 2 verirsin. 2 artı 6 kaç etti? 8. Çok doğru, çift oldu. Burası 2, burası 4'tür. Sonucun 0 olabilmesi için buranın ne olması lazım? 8. Burada 8 olur. Şimdi topluyorum. 2, 8 daha 10 etti. 4, 8 daha 12. Burası 1308 etti. Ama ne oldu? Son şartı sağlamadı. Peki devam edelim. Sabırlı insanız. Biz diyoruz ki tamam, biz B'ye 2 verdik olmadı. Bir de 4 verip deneyelim. B'ye 4 verince bura 6. Topladın kaç etti? 10. Elde var 1. Buraya dikkat edeceksin. Şimdi B 4 olduğunda elde var 1, 5. Sonucun 0 edebilmesi için burada 5. Aha burada 5. Burası da kaçtı? 4'tü. Şimdi topluyorum. 4, 5 daha 9. 1 elde vardı 10. 0'ı attık. Çok güzel. 4, 5, 9 daha 1 elde vardı attık 10. Yine çift oldu mu? Çift oldu. Rakamları çift oldu mu? Bakalım ne oldu göreceğiz. Onu da deneyeceğiz. Şimdi buraya geldim, başka kim vereceğiz? 466. Buranın da 6 olmasını istiyorum. 6 ile 6'yı topladın 12. Elde var 1. Buranın kaç olması lazım? 3. 6, 3 daha 9. Elde var 1, 0 etti. Peki çok güzel. Burası da 3'tü. 4, 3 daha kaç etti? 7 etti. 1 de elde vardı 8 oldu. Oba! Bak burada 1 olduğu için bu da sağlamadı arkadaşım. Çünkü sonuçta ne diyor? Rakamları çift. Şu anda bir tek kim sağladı? Biz A'ya 3 verdiğimizde B'ye de 6 verdiğimizde sağladı. Demek ki A'nın alacağı değerlerden biri 3'tür. Bitmedi. Daha 8'i vereceğiz. Başka da bir şey vermeyeceğiz. 8'i verince ne oldu? 488. Diyorum ki 6 ile topladığında 6 ile topladığında 8 6 daha kaç etti? 14. Elde var. Bak elde var 1. Elde var 1, çok güzel. Burası da 1 oldu. 8 1 daha kaç etti? 9. Elde var 1'di. 10. Zaten bütün mesele şu onlar basamağının 0 olmasında. 8 1 daha 9 topladık, elde var 1'di 10. Elde var 1 buraya geçti. Bakalım ne olacak? 4 1 daha 5. 1 de elde vardı 6. Bütün rakamları çift mi? Çift. Peki onlar basamağı 0 mı? 0. Bu durumda A'nın alacağı değerlerden bir diğeri de kimmiş? 1. A kaç farklı değer aldı? 2 farklı değer aldı. Hocam efsane bir soruydu. Şimdi iki şeye dikkat ediyorduk. A ile B'yi topladığında birler basamağının 0 etmesi lazımdı. Bir de şuraya dikkat ediyorduk. Diyorduk ki AA 6 sayısını neyle toplarsan çift eder? Valla çiftle çifti toplarsan çift eder. Bir soruda her şeyimizi ölçtü ÖSYM.
Eline yüreğine sağlık diyebiliriz. Ama arkadaşlar dikkatli sorular çözmek lazım. İyi okumak lazım. Şimdi 15. sorudayız. Ne diyor bize? Zeynep bir çarpma işleminde 15 ile bir sayıyı çarpıp sonucu 555 olarak buluyor. Bunlar klasik ÖSYM sorularıdır. Bunlarla her an, her yerde, her saniye karşılaşabilirsin. Çözümü de bellidir, mantığı da bellidir. Ekstra düşünceye gerek yoktur. Çünkü niye? Zeynep bir sayıyla 15'i çarpmış, bir sayıyla 15'i çarpmış, sonucu 555 bulmuş. Şimdi ben bu 555'i 15'e böldüğüm zaman bu sayının kim olduğunu bulurum. Nasıl olacak? 3 kere 15 45 etti. Çıkartıyorum 0, çıkartıyorum 1, 5. 7 ile 15'i çarptığımda da kaç eder? 105 eder. Demek ki aradığımız sayı kimmiş? 37'ymiş. 37 çarpı 15 555 sağlıyor. Peki buraya kadar tamam. Diyor ki sonra bu saftirik Zeynep işlemi kontrol ederken sayının 5 olan birler basamağı. Kesin matematik öğretmeni. Çünkü niye? Çünkü eğitim öğretmeni Zeynep falan zannetmeyin. O cin gibi anasının gözü, haberiniz olsun. Şimdi saftirik olan matematik öğretmeni benim gibi Zeynep işlem hatası yapmış. Birler basamağı olan, tamam, birler basamağı 5 olan sayıyı 7 aldığını fark etmiş. Yani bu 7 kim olacakmış esas da? 5 olacakmış. Yani aslında 35 ile 15'i çarpması gerekiyormuş. Peki 35 ile 15'i çarpınca kaç etti? Benim muhteşem çarpmalarımdan birini mi yapalım, Etra Bey'e mi soralım? Helal olsun dayıoğlu. Süpersin. 525 etti sevgili arkadaşlar. Şimdi 16. soruya geliyoruz. Çok basit, keyifli. Bazen sınavda şununla karşılaşıyorsunuz. Diyelim çok basit bir soru geliyor. Siz diyorsunuz Allah Allah, bu kadar da basit mi gelir? Hocam soruyu görünce inanamadım. Neden inanamadın arkadaşım? Hocam ÖSYM bu kadar basit sormaz dedi. O yüzden altında bir şey aradım. Ya özür diliyorum. Arkadaşlar öküz altında buzağı aramayın. Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Basit soru da gelebilir, zor soru da gelebilir. Bakın ben özellikle basamak çözümleme, basamak analizi videolarını çekerken öyle kolay soruları başa falan atmadım. Kolaydan zora değil abi, ne varsa ortada. Çünkü bu işin bir sistematiği var. O sistematiğe, ÖSYM'nin diline göre senin yanında oldum. O yüzden çözdüğüm sorulara dikkat et. Valla başka yerde bulamazsın, haberin olsun.
Şimdi gel buraya 16. sorumuzu çözelim. 5x, y, 7 sayısından x, y'yi çıkartıyoruz. Bir kere birler basamağı bakın 1 ise 7'den 6 çıkınca 1 olur. Hoba burası 6'ymış. 6'dan ne çıkınca 4 eder? 6'dan 2 çıkınca 4 eder. Aa bu kadar kolay mı hocam? Evet arkadaşım, bu kadar da kolay. Kendini kasma. Öyle her şeyin zoruna hazırlama. Hocam bir soru bankası aldım. Muhteşem tarih soruları vardı. Hiçbiri çözülmüyordu. Hocam bana bir matematik soru bankası söyleyin ki hiçbir soruyu çözemeyeyim. Arkadaşım senin çözemeyeceğin bir soru niye olsun ki? Kolay da olacak, zor da olacak, orta da olacak ve sınavın son zamanlarında hep şöyle duyacaksın. Hocam sınav zorsa herkese zor, kolaysa herkese kolay. İşte bu sorular da öyle. Kolay soru da var, zor soru da var demek ki biz de onları çözmeye çalışacağız. Yine benden duy, bak gel buraya, benden duy, benden duy. Etrabe sen de benden duy, benden duy. Bir eşitliğin sonunda herhangi bir eşitlik yoksa, yani A'dan B'yi çıkartıyorsan, hele de böyle alt alta yazdığında birbirini götüren sayılar varsa değer verebilirsin. Mesela ben X'e de 0, Y'ye de 0, X'e de 0, Y'ye de 0 verebilirim. 40.702'den efendim 10.905'i çıkartıyorum. A eksi B eşittir. 40.702'den 10.905'i çıkartıyorum. Diyorum ki 12'de Etrabe çıkarsana, beni niye uğraştırıyorsun? Çıkartıyorum ben. 12'den 5 çıktı, kaç kaldı? 7. Buradan aldık bir tane, kaç geldi? 9. Buradan da bir tane hani almadık da şimdi 7'den 9 çıkmaz. 17'den 9 çıktı, kaç? 8. Buradan bir tane aldık, 9 geldi. Oradan 1 alınca 3'ten 1 çıkınca da 2. 29.897 buldum.
800 bin? Yok. Bende de 29.797 hocam.
Bir daha bakarsın ya, belki bir yerde hata yapmışızdır.
Tamam.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu uzun uzun da yapabilirdik. Mesela bazı arkadaşlar hocam ben öyle çözemiyorum, ben alışmışım, bunu yazacağım. İşte 40.000 artı 1000x artı 700 artı 10y artı 2 tek tek açmazsam rahat etmiyorum diyor. Arkadaşım alışkanlıklarından vazgeçmek zorundasın. Hep aynı şeyleri yapmak zorunda değilsin. Yanlış mı çıkartmışız?
29 hocam 40.702 değil miydi?
40.702'den 10.905'i ya da
Aynen. 29.797.
evet 29.797 diyoruz. Şimdi şuraya geldik, B'yi de yazıyor. Hocam ben illa bunu da açacağım. Arkadaşım her şeyi açma. Sonra açmaman gereken sorularla karşılaşırsın. Hocam çözülmedi ama biz hep basamak çözümlemede yazıyorduk 10x artı y. Çıkmayınca ne olacak? Bir şey mi olacak? Olmaz. Bak buraya geldim. Yazıyorum. 10.000 artı 1000x Artı 900 artı 10y artı 5. Üsttekinden alttakini çıkartıyorsun. 1000x'ler şık şık oldu gitti. 10y'ler şık şık oldu gitti. 40.000'den 10.000'i çıkarttın 30.000. Tamam. 700'den 900'ü çıkarttın eksi 200. 2'den 5'i çıkarttın eksi 3. Şimdi 30.000'den 200 çıkınca kaç kaldı? 30.000'den 200 çıkınca 29.800. Bir dakika. 29.800'den 3 çıkınca kaç kaldı? 29.797 kaldı sevgili arkadaşım. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu da ikinci yoldur. Ama ben diyorum ki böyle uzun uzadıya her şeyi arkadaşım ne yapmak zorunda hissetme. Her şeyi açmak zorunda hissetme. Biraz pratik ol. Gül, gülümse. Gel bakalım, gel. Etrabe, aferin sana. Kaçıncı sorudayız? 17. sorudayız. Tahtamızı silip çözüyoruz. Kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. 18, 19, 20. sorularımız ve bir notumuz var. Hem konuyu bitiriyoruz hem bu videoyu bitiriyoruz. Dikkatle sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, uzun uzun çözümleme yapmadan soruları çözebilirsiniz. ABC sayısından AB'yi çıkartıyorsun. 100 tane A'dan 10 tane A'yı çıkarttın, 90 tane A. 10 tane B'den bir tane B'yi çıkarttın, 9 tane B. Efendim burada hiçbir şey kalmadığı için artı C eşittir 754. Şimdi tek hedefim var. Buradaki ifadelere değer vererek 754'e ulaşmak. Nasıl mı? Mesela ben A'ya 8 versem kaç etti? 720. Peki ben A'ya 9 versem kaç eder? 9 versem bakalım kaç ediyor? 9 çarpı 90 810 eder. 750'yi geçmiş olur. Yani bizim hedefimiz 754'e ulaşmak. O halde ne yapacağız? A'ya kaç vereceğiz? A'ya 8 vereceğiz. 8 çarpı 90 720'dir. Eşitliğin diğer tarafına atınca 754'ten 724 çıkınca kaç kaldı? 34. Şimdi 9 tane B var burada. 9B 8 kere 9 hoppa ne 8'i? 4 kere 9 36. Hoppa yine olmadı, 34 bu. O zaman kaç vereceğiz? 3 kere 9 kaç eder? 27. Eşitliğin diğer tarafına atınca 34'ten 27 çıkınca kaç kaldı? 7 kaldı arkadaşlar. Bu kadar anlamlı ve peki sen şöyle çözsen. Hocam ben alışmışım 100A artı 10B artı C yazacağım. Diğerine de eksi yaz.
Yaz. Ya bana ne? Yaz. Ben sana diyorum ki alışkanlıklarından vazgeç ki farklı bir bakış açısı kazanasın. Her yıl girip aynı döngünün içinde kalmayasın. Biraz farklı şeyler seç. Biraz farklı şeyler dene. Çünkü değişim sözcükte başlar, davranışta devam eder. Soruları aynı yöntemle çözmek zorunda değilsin. Değişirsen gelişirsin. Ve 19. sorudayız. 100 tane x'ten 10 tane x çıkar. 90 tane x. Bak bir tık zorladık. Aynı soruyu bir tık zorladık. 10y'den y'yi çıkarttım. 9 tane y. 1z'den 100z'yi çıkarttın. Eksi 99 tane z eşittir 738. Sayın yayın yönetmenim bu soruyu dikkatle izleyiniz. Bakın küçük ayrıntılar var. Bu tarafa attım. 90x artı 9y eşittir 738 artı 99z. Bitti mi? Yok yok. İşim var benim. Ne işim var? Ben bunları 9 parantezine alınca 10x artı y eşittir 738 artı 99z. 99z. Bu z ile 7 bazen karışabilir. Şimdi bu 10x artı y'nin kim olduğunu biliyoruz. Bak sana göstereyim. 9 ile 10'u çarptın 90x. 9 ile y'yi çarptın 9y. Bu 10x artı y'nin xy iki basamaklı sayısına eşit olduğunu biliyorum. Şimdi ben z'ye 1 verirsem, bak z'ye 1 verirsem değer vereceğiz ya. Nasıl vereceğiz? 1 verdik 99. 99 ile 738'i topluyorum. Diyorum ki 100 olsa 838 eder. 100 değil 99, 837 etti. Abi bu işi biliyor. Hesap makinesi gibi kadın, yemin ederim ya. 9 tane x'ye. Şimdi bunu diyorum ki 9'a bölelim. 837'yi kime bölüyorum? 9'a bölüyorum. Efendim 9 kere 9 81. A buradan çıktı 27. Kaç etti? 93. Yani x'ye 2 basamağı, aynen bak beni de onayladı. 93 etti. O zaman x buradan kaçtır? 9'dur. Zaten o onaylayınca bitti her şey ya maşallah. Evet arkadaşlar, güzel bir soruydu. Niye güzel bir soruydu? Söyleyeyim size. Çünkü burada hani değer verirken çıkartma işlemi işin içine girince sen böyle benim gibi kaşlarını çatmış olabilirsin. Rahat ol. Sıkıntı yok. Kimse yok. İkimiz varız. Sen ve ben. M basamaklı bir sayı ile N basamaklı bir sayı çarpıldığında en çok M artı N basamaklı, en az da M artı N eksi bir basamaklı sayı elde ediliyor. Yani nasıl mı? Soru üstünde gösteriyoruz aslında. 4 basamaklı bir doğal sayıyla İki basamaklı bir doğal sayıyı çarptığında en çok 4 artı 2, en az 4 artı 2 eksi 1 basamaklı sayı elde edilir. Yani en çok 6, en az 5. Peki bana diyor ki A en çok x basamaklı, x kaçtır o zaman? 6'dır. A en az y basamaklı, y kaçtır? 5'tir. O zaman x'in 6, y'nin 5 olduğu yerde x artı y eşittir 6 artı 5'ten kaç etti? 11. Ey sevgili dinleyen, geldik bir videonun daha sonuna ve bundan sonraki videoda bölme, bölünebilme kurallarıyla devam edeceğiz. Önce bölmeyi işleyeceğiz ama şunu hiçbir zaman aklından çıkartma. Bakın subliminal bir mesaj veriyorum sana. Senin hayatına başkalarının müdahale etmesine izin verme. Nasıl mı? Şöyle ki amcana gittin, halana gittin, dayına gittin, oraya gittin, komşuyu gördün, akrabayı gördün. Onların söylediklerine kulak kaldırma. Gözlerini açıp ne söyleyecekler diye bekleme. Tamam mı? Sana söyleyecek. Ben babamın arkadaşını görmüştüm yıllar önce. Bana dedi ki, ey dedi Recep'in oğlu gel bakalım sen nereyi kazandın? Çarşının içinde bir ses yankılanıyor. Ben utancımdan öldüm. Abi matematik öğretmeni oldum. İyi iyi dedi, ataması iyi onların. O dediği dönemlerde bir tane atama yok. Yani formasyon bile vermiyorlar. Sonra bir başkasını görüyorsun. Mesela diyor ki, özür dileyerek söyleyeyim. İşte Ayşe'nin kızı da müzik öğretmeni olmuş. Türkücü mü olacak, şarkıcı mı olacak? Ataması da yokmuş onların. Şimdi arkadaşlar kimin ne söylediğinin, kimin sizinle ilgili ne bahsettiğinin hiçbir önemi yok. 2 yıllık okumuş ya ne işe yarar ki? Tıbbi sekretermiş. Haberi yok. Haberi yok. Haberi yok kaç bin tıbbi sekreter <laughs> alındığından haberi yok. Haberi yok çok güzel bir meslek yaptığından haberi yok. Haberi yok çok güzel puanlarla atandığından. Ama ne yaptı? Seni ciddi anlamda eleştirdi. Senin modunun düşmesine sebep oldu. Kimsenin seni incitmesine izin verme.